Yıldırım'a bak hele, bu kadar mevzunun içinde bir de evleneceğim diyor.
Ne güzel işte abi. Adam yuva sahibi olmak istiyor.
Ne yuvası emmi? Savaşırken yuva mı kurulur? Aklı sıra elini eteğini çekecek işte.
Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Evlense de bu yoldan dönemez.
Ne yapacaksın abi? Adama zorla silah mı sıktıracaksın?
Hayırdır Serdar? Sike sike sıkacak amına koyayım. Kendi maçları değil mi? Yoksa kafasına gözüne basarlar.
Sağ olasın abi.
Mafya dostum.
Eyvallah, sağ ol, afiyet olsun sana da. Gökhan kardeşim, eğer ihaleyi alabilirsek hem çok güzel paralar kazanırız hem de çevremizdeki gençlere istihdam sağlamış oluruz.
Bizim çocuklar çalışmaz. Ancak ver yiyeyim ört yatayım.
Tamam da Gökhan, öyle yetiştirmişsiniz çocukları. Onların ne suçu var ki? Büyüklerinden ne görmüşlerse onlar da öyle yapmışlar.
Niye öyle diyorsun ki? Ben önceden camcıydım. Esnaftım. Sonradan gayrimeşgul oldum. Ama onlar anaların kundaklarında bile silahla yatmışlar.
Öyleyse tamam abi.
Bu yörenin insanı çok et yediğinden kavgacı oluyorlarmış. Ne diyorsun?
Yok oğlum ya, ne alakası var? O biyolojik değil bence, sosyolojik.
Oğlum o ne lan? Lojik mojik nedir? Anlayacağımız dilden konuşsana amına koyayım.
Yani yediklerimizden değil İrfo, çektiklerimizden. Hı.
E ya ye bakayım, afiyet olsun.